Marketçi, marketçi, şahane abur cuburlarım var. Altın ayıcık Haribom var, Toy Box'um var. Sonra Petitom var, Ozmo Hoppalarım var, Toy Box sürpriz yumurtalarım var. Marketçi, bak.
La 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 la.
Aa, bir müşteri geliyor.
Merhaba.
Merhaba cici kız. Ne istersin?
Merhaba. Bunlardan istiyorum ben.
Paran var mı peki?
Maalesef yok ama babamdan alıp, alıp gelebilirim.
Tamam, paranı al da gel bakalım. Bu cici kız marketten benden bir şeyler almak istedi ama almadan gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Acaba hangisini alacaktı? Toy Box mu alacaktı? Yoksa Petito mu alacaktı? Acaba Toy Box yumurtası mı alacaktı? Acaba hangisinden alacaktı? Hemen gitti ama yani. Aa, bir müşteri daha geldi. Merhaba, merhaba. Ben abur cuburlardan almak istiyorum. Tabii ki alabilirsin. Ama benim param yok. Paran yoksa alamazsın. Biraz önce cici bir kız geldi. Ah, ne yapıyorsun? Peruğunu da düşürdü. Şunun yaptığına bakar mısın? Abur cuburlarımı aldı gitti. Ah yaramaz palyaço seni. Ah seni yaramaz ah. Ya görüyor musunuz yaptığını ya? Çok kötü yetiştirilmiş bir palyaço. Geldi çaldı gitti. Oysa parasını da vermedi. Allah Allah, yaptığına bak ya. Yaptığına bak. Böyle iş mi olur ya? O cici kız nerede kaldı? O cici kız gelse de onlardan satın alsa bari ya. Ben akşam eve ne götüreceğim ya? Aa, biri daha geliyor. Bu ne be böyle? Ne yapıyorsun sen ya? Sen kimsin? Ne istiyorsun? Ben de istiyorum abur cuburlardan. Tamam, parayı ver al. Ama benim param yok. Yapacak bir şey yok, o zaman git alma. Ne yapıyorsun ya? Ya sen ne kadar kötü bir kişiliksin ya. Gitti. Ah seni ah ya. Burayı da döktü yıktı gitti ya. Allah'ım ya oğlum. Neden böyle insanlar beni buluyor sürekli ya? Neyi götürdü? Ah, Allah'ım ya şuna bak ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ürünüm kaldı. Ya of ya. Nerede o cici kız ya? Cici kız gelseydi keşke. O para getireceğim demişti. Ben o kızı çok sevmiştim. O ne? Sen kimsin ya? Merhaba. Ne diyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ben abur cubur almaya geldim. Benim arkadaşlarım buradan abur cubur almış. Ama arkadaşlarım para vermeden aldı. Sen de onlardansan defol git buradan. Hmm, anladım tamam ama benim de param yok. Sana o zaman abur cubur falan veremem. Gider misin lütfen? Bak yine git. Ah, ozmolarım, ozmolarımı götürüyor. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Lütfen yapma. Parasını ver, parasını ver ya. Aşk olsun ya. Of ya. Ürünlerimin hepsi gitti. Sadece Haribolarım, Toybox'larım kaldı. İki tane Petitom. Ya of ya, gelse de o cici kız alsaydı keşke ya.
<laughs> Çok kötü oldum şu an. Ya ya biri daha geliyor. Ya bu da maskeli. Hello Neighbor geliyor. Oh iyi, başkasının tezgahına gitti, bana gelmedi. Marketçi, marketçi. Sen ne yapıyorsun ya? Abur cubur alıyorum. E parasını ver. Ben sana oyuncak getirdim. Aa, sen en azından bir şey getirdin ama parayla ben satıyorum, takasla değil. Bana bak Hello Neighbor, buraya gel. Aa bir de dans ediyor saygısız. Yaptığına bak ya, ama olsun, en azından bunu getirdi. En azından bunu getirdi. Ya. Aa ne yapıyorsun ya? Oyuncağı da aldı gidiyor ya. Ya ver şunu. Ah bıraktı. Ya sen çok kötüsün ya. Oyuncağı da bıraktı en azından. Ya of ya of, o cici kız dışında bir sürü maskeli geldi. Maskelilerin hepsi aldı. Kaç tane? beş altı tane ürünüm kaldı. Ay yine mi geldin sen? Gel çabuk buraya. Ver çabuk paramı ver. Gider misin buradan? Git çabuk. Ya parasını ver, nereye götürüyorsun? Getir abur cuburlarımı. Ya of ya, bana iki tane şey. Ya Hello Neighbor geldi. Hello Neighbor. Ay. Ya of ya, Elif Sinem neredesin?
Merhaba.
Ya neredesin sen ya? Bir sürü maskeli hırsızlar geldi, aldı götürdüler ya. Sana bir tek bu kaldı.
Bir dakika, yere bir şey düşmüş.
İşte bu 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 çaldı. Bu ve bunun arkadaşları çaldı. <laughs> Ya verir misin? Abur cuburlarımızı getirir misin? Al bunu sana hediye diyeceğim Elif. Bak sana verdi hediyeyi, gördün mü? Sana hediyeyi verdi. Bunu da ben sana hediye ediyorum. Al bakalım. Al bakalım. Aa, bu oyuncak da senin olsun. Bir maskeli bunu getirdi bana. Arkanda şu an, onu da alacak. Ay verdiğini geri götürdü, gördün mü? Al bu da benden sana hediye. Al bakalım. Parasını istemiyorum. Elif Sinem bak sana bir sürü sürpriz yumurta getirdim.
Anne hepsi çok güzelmişti ama benim uykum geldi. Uyuyacağım.
Kızım ne uykusu, hadi bunları açalım.
Ama çok uykum geldi. Şuraya koyayım da.
Ama ben açmak istiyorum Elif Sinem ya.
Ben gene
Olmaz böyle ya. Aa gerçekten uyuyor Elif Sinem, lütfen kalk da açalım şunları hadi.
bir tanesini aç.
Ya Elif Sinem ya, bir tane değil hepsini açacağız. Hepsini açacağız.
Tamam uyuyacağım ya.
Aa şunun şartına bak ya, bir tane açarım diyor. Ben hepsini açmak için getirdim bunları. İyi uyu bakalım, yapacak bir şey yok. O zaman uyanınca gelirim, birlikte açarız, tamam mı?
Tamam hepsini açalım ben de.
İyi tamam, hadi bakalım.
Bakayım Elif Sinem uyumuş mu? Bakalım bakalım. Aa, uyumuş. Annesi yine ona bir sürü sürpriz yumurta almış. Hemen gidip onları almam gerekiyor. Elif Sinem umarım uyanmaz. Yavaşça çekmem lazım. Bir tane alayım. Yok ya, bir tane yetmez. Bir tane yetmez. Bunların hepsini almam lazım. Ah, uyanacak, uyanacak, uyanacak. Aldım, uyanmadı. Hepsini aldım gidiyorum. Hepsini aldım götürüyorum. Hepsi benim oldu. Çok şükür kurtuldum Elif Sinem'den. Elif Sinem, hala uyuyor musun? Kalk ya.
Anne!
Sürpriz yumurtalar nerede? Elif Sinem, sürpriz yumurtaları ben... Sen ben sen uyurken uyuyorum diye bensiz mi açtın yumurtaların hepsini? Çabuk söyle, nerede açtın?
Vallahi
Nereye açtın? Ne oldu?
kimin çaldığı çok belli.
Bunlar da ne? Kim çaldı? Maskeli Hello Neighbor mı çaldı yoksa Elif Sinem? Aa, buraya da maskelerini bırakmış. Nerede acaba Elif Sinem? Onu bulmamız lazım. İşte burada. Elif Sinem yakala. Yakala, yumurtaların hepsini almamız lazım. Seni kötü Hello Neighbor, ver çabuk şunları. Verir misin lütfen? Ya o yumurtalar bizim, sen niye alıyorsun ya? Ver şu yumurtaları ya. Elif Sinem lütfen kurtar yumurtaları. Onların hepsini biz açacağız. Ya ver şu yumurtaları ya. Niye böyle yapıyorsun sen? Sen neden böyle kötü çocuksun? Şimdi oraya saklanınca alamayacağımızı mı zannediyorsun? Ver çabuk. Elif Sinem in tepemden Elif Sinem. Elif Sinem lütfen. Al al. Aa, bir tanesi benim olsun. Tamam Elif gel gel, bir tane son olsun, bırak. Bırak, yumurtaları kurtardık.
Gel açalım.
Hepsinin gitmesinden iyidir.
Şunu açalım mı bir tane?
Hadi açalım bir tanesini.
Şunu.
Yine geldi. Yine geldi. Hayır. Aldım Elif Sinem. Aldım. Ver çabuk. Ver çabuk. Al Elif Sinem, geri aldım. Yine bir tanesini aldı gitti ya. Yine bir tanesini aldı gitti. Bak hala oradan bakıyor. Elif Sinem. Hayır. Ya hayır Elif Sinem yakala. Al, boş sepet aldı. Al bunu da düşürdü. Bunu da düşürdü. Boş sepet aldı Elif Sinem. Gel buraya gel. Aldık yumurtaların hepsini.
Gel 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 vereceğim, gel gel. Gel bak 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 bak.
<laughs> Kurtulduk. Sandalyeyi önüne koy. <laughs> Çok güzel oldu Elif Sinem, artık giremez içeri. Maskeleri de ne oldu, giremiyor musun içeri? Yumurtaların en çoğu da bize kaldı. Hadi Elif Sinem git çabuk buradan. Elif Sinem çok güzel bir yol buldun. Çak beşlik Elif Sinem, çak beşlik. Hayır gelemez gelemez. Ya yine geldi, bu çok güçlüymüş Elif. Kapat sandalyeyi, tekrardan çek önüne, gelmesin bir daha. Gitti galiba. Ay geri geldi Elif. Elif geri geldi. Tamam. Ya git buradan.
Elif Sinem hadi açalım, ne çıkacak içinden bakalım. Ya yine geldi. Bırak çabuk. Ya bırakır mısın lütfen? Ya lütfen bırakır mısın? Yumurtalar.
İyi.
<laughs> Bu sefer atmadın değil mi Elif? Bu sefer atmadın, yumurta bize kaldı. Sürpriz yumurtalar. Eli boş çıktı bu sefer. Kapıda sen dur. Bu sefer gelmesin, tamam mı?
Şunu koyayım şuraya.
Elif Sinem benim acıdım ona ya. Yazık. Şunu ver de gitsin hadi. Ama gideceğine söz versin. Ya ne olur bir tane yumurta verin. Ne olur bir tane yumurta verin ya. Elif Sinem vermiyor musun? <laughs> Aa, Elif Sinem'i de götürdü. Elif Sinem'i de götürdü. Elif Sinem. Hello neighbor Elif Sinem'i kaçırdı. Elif Sinem neredesin? Ya aç. Aç çabuk, ver kızımı bana. Gel kızım buraya gel. Gel anneciğim, gel gel gel. Of, nasıl kaçırdı seni ya?
Ben
Ben sana dedim bir tane yumurta ver gitsin dedim değil mi?
onun patronlarını.
Biz onu korkutalım, tamam mı? Tamam, geldi geldi.
Ne yapıyor patron?
Git çabuk buradan. Git çabuk. Gel Elif Sinem gel. Gel ya, otur çikolatalarımızı yiyelim. Sürpriz yumurtalarımızın oyuncaklarıyla oynayalım gel. Gitti gitti, kurtulduk. Kurtulduk, hadi gel açalım. Ne çıktı içinden bakalım. Oh, tavşan falan çıkmış. Bunların hepsini açalım Elif Sinem, ne dersin? Hadi aç çikolatayı yiyelim birlikte.
Şunu.
Onu açmış, çikolatayı aç da yiyelim hadi. Bunları da açalım. Bak yine geliyor. Bir tane olsun. Şu bir taneyi ver de gel hadi.
Şunu ay.
Ah, bir taneyi ver de gitsin hadi.
Dur bak.
Ne olur Elif Sinem bir tane ver. Ne olur Elif Sinem.
Bak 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 bak.
Ya lütfen ama ya.
Dur onları koy.
Yine götürdü ya.
Onları koy, bir şey yok. Onları koy.
Bak aa, güzel konuşunca ikna oluyor. Güzel konuşunca ikna oluyor. Ya versene şunları.
Bak bak bak. Onu koy, onları koy.
<laughs> Gitti. Gel Elif Sinem gel, hadi devam edelim Elif. Biz yumurtalarımızı açalım yiyelim gel. Gitti değil mi? Gitti bu sefer gel. Elif gitti gitti gel. Gitmiş. Hadi aç da şu çikolataları yiyelim hadi. Aç bakalım şunu. Onun içinde iki tane top çikolata var. Biri sana, biri bana. Hadi bakalım.